Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli Müslümanlar, bu cuma Cenab-ı Allah'ın güzel bir sözünden bahsedeceğiz. Güzel bir nasihati ve gerçekten bize yol gösteren bir ayet. Yani değerleri anlatan, değer nedir, değerli kimdir? Bunu bize anlatan bir ayet-i kerimedir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Fussilet suresi ayet 34, düzeltiyorum, ayet 33. Şöyle buyurur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Sadakallahul azim. Diyor ki Cenab-ı Allah, kim Allah'a davet eden insanlar gibi güzel bir söz sahibi olur? En güzel söz, Allah'a davet eden, imana davet eden, Allah'ın birlik, beraberlik, vahdaniyet sıfatı, ezeli ebedi sıfatı, üluhiyet sıfatı, rububiyet sıfatı ve ona itaat edilecek zat olduğunu anlatan, kısacası Allah'a imana davet eden en güzel söz işte odur. En güzel söz, en güzel konuşma Allah'a davet eden konuşmadır. Yani ey insanlar, hangi alanda konuşmanız olursa olsun, konuşmanız ne kadar belagatli ve edebiyatlı olursa olsun, ne kadar ağır kelimeler olursa olsun, hangi alanda ve hangi konuda olursa olsun, konunuz, konuşmanız, sözünüz ne zaman değer alır? Allah'a davet edildiği zaman değer alır. Konuşmanız çok güzel de olursa veya da millet tarafından çok basit bir konuşma da olursa, eğer sizin bu konuşmanız Allah'a davet ediyorsa, insanları Allah'a yakın etmek için anlatılan bir laf ise, söylenilen bir söz ise, o zaman sizin sözünüz para eder. O zaman değerlidir. Fakat yani haşa bir örnek vereceğiz. Kişi Kur'an-ı Kerim'i bile okusa, fakat okumanın amacı ve maksadi ve gayesi Allah'a davet etmek değil de başka bir hedefe ulaşmak ise, haşa Kur'an-ı Kerim'i münezzeh ederiz. Fakat o konuşmanın bir değeri yoktur. Haşa Kur'an-ı Kerim'i bir tarafa bırakacağız. O kelimeler Kur'an-ı Kerim olmasaydı beş para etmezdi. Fakat o kelimeler Kur'an-ı Kerim'in kelimeleri olduğu halde bu insan kötü bir şekilde kullandığı zaman Allah'ın değer verdiği o laflar değil artık. Yani bu insan Allah'ın diniyle, Allah'ın sözüyle oynamış olur. Kötü bir yolda kullanmış olur. Allah'ın değer verdiği bir laf değildir artık. Haşa Kur'an'ı bir tarafa bırakacağız, o sözler hariç. Demek ki söz, kelime, konuşmamız ne zaman değer alır? Allah'a davet edildiği zaman, Allah'ın dinini anlatıldığı zaman, Allah'ın yolu eğer gösterildiği zaman, hak bir şekilde, samimi bir şekilde, emin bir şekilde anlatıldığı zaman, o zaman bizim konuşmalarımız para eder. Demek ki konuşmanın değeri Allah'a davet etmedir. Allah'a davet edilmediği zaman o konuşmanın değeri yok. Bu bir konuşmanın değeri. Ve amile amelen saliha. Ve amile saliha. Bu da amel, davranışlarımız ne zaman para eder? Konuşmayı anladık. Konuşma Allah'a davet edildiği zaman konuşmanın değeri o zaman var. Amel ne zaman da değer alır? Yaptıklarımız ne zaman değerli olur? Salih bir amel olduğu zaman. Salih bir amel, şu adamın, bu adamın, bu insanın davranışı iyidir demekle değil. Amel-i salih demek Allah'ın dinine uyan, şeriat-ı Muhammediye uyan, Kur'an-ı Kerim'in kırmızı çizgilerine aykırı olmayan, yani illa her kelime Kur'an'da da olacak diye bir kanun da yoktur. Kur'an'ın genel bir çizgisi vardır. O çizgiye aykırı olmadıktan sonra, hatta o çizginin hedeflerinde olsa, o zaman ameli salihtir. Ameli salih devletin kabul ettiği amel değildir. Başbakan, Cumhurbaşkanı, efendim hakim ve savcıların onay verdiği değil. Güçlü insanların yaptığı davranış değil. Allah'ın kabul ettiği, dinin bakış açısına aykırı olmayan, hatta dinin hedeflerine hizmet eden davranış varsa o ameli salihtir. O Allah'ın kabul ettiği davranıştır. İşte o zaman amellerimiz de o zaman değerli olur. Yani bizim davranışlarımız, bak şeyh de yaparsa, halife de yaparsa, alim de yaparsa, kim olursa olsun, eğer dine aykırı olacak bir tarafı varsa o amel salih değildir. O iyi bir davranış değildir. Fakat dine aykırı olmadıktan sonra o ameli salihtir. Önce iman, sonra ameli salih. Yani dine uyan bir davranış da olacaktır. Yani sözün güzel ise, konuşman güzel ise, çok güzel lafları söylemişsen, Fakat davranışların, senin amelin eğer o davaya, o yola, o inanca, o metoda aykırıysa sen o zaman belki lafınla değer alırsın, para edersin fakat davranışla paranı kaybettin. Davranışın ile sen o değeri kaybettin. Çünkü İslamiyet konuşmaya bakan bir din değil. Konuşma güzeldir. Fakat o konuşmayı tasdik eden, onaylayan bir davranış varsa o zaman biz deriz ki bu konuşma yerindedir. Önce konuşma, sonra ameli salih. Bunu da anladık. Peki. Diğeri diyor ki وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Evet, konuşması güzel, davranışı kendi başına güzel. Fakat toplumda Allah'a teslim olan bir insan olarak gözükmüyorsa, yani toplum ona baktığı zaman onu hak yolunda görmeyecekse, hak yolunda hizmet eden bir insan değilse, konuşması ile, davranışı ile, alışverişi ile, hareketi ile, tavrı ile, eğer bunlarla kendini Allah'a teslim eden bir insan olarak göstermiyorsa toplum içinde, o zaman yine bu insanın ne imanı ne de ameli %100 hedefe ulaşmış sayılır. Ne zaman sayılır? Bu sefer sen sosyal hayatta insanlarla kalkıp oturduğun zaman yine bu davanı, o davranışı dile getireceksin. Onlar seni o şekilde bilecek. Yani sen televizyonda çok muhterem bir insansın, camide çok efendisin, sokakta yürürken çok kibar yürürsün. Fakat tartışma olduğu zaman sen kendini kontrolünü kaybedersen, aile içinde bir canavar olursan, camiden çıktıktan sonra Allah'ın ismi ve zikri aklına gelmiyorsa, o zaman sen davranışların ile pratik hayatında, sosyal hayatında sen Allah'a teslim olan bir insan değilsin. Bunu da o şekilde bilelim. Şöyle bir işaret daha biz anlasak güzel olur. Bu son zamanlarda birçok değerli insanlarımız efendim Allah ehli imanı övmüş, Allah Müslümanları övmemiş. Biz 2 milyar Müslümanız fakat keşke 100 milyon ehli iman olsaydık. Bu belki öfkeden gelen bir laftır, kızmadan gelen bir laftır. Fakat Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetine bakın. Cenab-ı Allah peygamberler adına bile bu kelimeyi Müslimen, Hanifen Müslimen ve inneni minel müslimin. Kaç yerde ve inneni minel müminin kelimesi vardır. İslam Allah'a teslimiyettir. Müslüman Allah'a teslim olmuştur. Şunu söyleyin, ey ben Müslümanım diyen insan, sen tam Allah'a teslim olmamışsın. Fakat sen söylesen, evet sen diyorsun sen Müslümansın, kötüsün de keşke ehli iman olsaydın. Bunu Kur'an-ı Kerim'in o ehli İslam'ı öven, Müslümanları öven, Hanifen Müslimen, innel müslimine vel müslimat vel mu'mine vel mu'minat bu ayetleri Yusuf aleyhisselam dedi ki teveffeni müslimen.
Hazreti İbrahim hanifen müslimen. Eslemtu ma'a Süleymane lillahi rabbil alemin. Hep bu teslimiyet kelimesi biz o zaman ayak altına alırız. Bu İslam ve Müslüman kelimesi değersiz kılarız. Öyle yapmayın. Kendimize gelelim. Yani öfkeden, sinirden, Müslümanların bu halinden kızabiliriz. Fakat dini kelimeleri, dini kavramları ve bu kutsal değerleri ayak altına almayalım. Evet ey Müslümanlar söyleyin ki bak biz gerçekten teslim olmamışız. Öyle söyleyelim. Teslim olan şu makamda olur. Fakat demeyin ki ehli iman böyledir. Fakat Müslümanlar ayak altındadır veyahut da Müslüman değersiz şeydir. Öyle söylemeyin. Biz gerçekten teslim olmamışız söyleyin. Evet, Kur'an-ı Kerim'de bazı yerlerde Cenab-ı Allah İslam ve iman arasında bir fark koyar. İman kalpte olan bir şeydir. İslam dış görünüşte ve organlarla olan bir şeydir. Vücut ve bedenle olan bir şeydir. Bazı insanlar biz imana geldik. Allah diyor ki bu kelimeyi kullanmayın. Kalpteki olan Müslümanlar bilmez, ben bilirim ve kalbiniz daha teslim olmamış. Fakat siz vücudunuzla, davranışlarınız ile İslam'a teslim olmuşsunuz. Bunu da bu şekilde yorumlamak lazım. Ama sakın Müslüman, İslamiyet, Müslümanları değersiz görmeyelim. Söyleyin ki biz tam Müslüman olmamışız. Ama bunu söylesek tamamdır. Ama bakın bu ayet-i kerimede Allah kimi övmüş? وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Ben Müslümanlardanım. Allah onları övmüş. Allah Azze ve Celle ibadetimizi, taatimizi kabul etsin, zikrimizi kabul etsin. Sözü doğru, ameli doğru ve yaptığı şeylerle Allah'a teslim olan insanlardan bize eylesin. Allah bizi İslam üzerinde, İslam ve iman üzerinde kendine götürsün. Allah'a emanet olun ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.